Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Swamp Attack serimize kaldığımız yerden devam etmiyoruz aslında. Neden kaldığımız yerden devam etmiyoruz? Yani bildiğiniz üzere hatırlarsınız arkadaşlar, en son biz bu 5. haritaya geçmiştik bildiğiniz ve 5. haritanın arkadaşlar galiba neresinde kalmıştık tam hatırlayamıyorum abi. Bazuka almıştık 15. 16. level'larda falan, 17. level'larda falan mı? Şuralarda bir şeyde kalmıştık bildiğiniz üzere, tam hatırlayamadım. Ve ben şey yaptım arkadaşlar, video dışında boss'a kadar oynadım. Neden video dışında boss'a kadar oynadım? Artık şöyle yapacağım. Biraz da hızlı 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 seri ilerleteceğim arkadaşlar. Çünkü zaten biliyor hani bir kere bitirdik, tekrar tekrar hani her yere size göstermek yerine hani ben şöyle bir şey yapacağım artık. Artık yani biraz geç kaldık ama oyunun yarısında artık bunu yapacağız. Oyunun yarısına itibaren. Ben mesela şu an biz boss'u yeneceğiz. Boss'u yendikten sonra bu videoda oynayabildiğimiz kadar, ilerleyebildiğimiz kadar level ilerleyeceğiz. Ondan sonra ben video dışında en son boss'a tekrar geldikten sonra oradan tekrar gelecek video yani artık her gelecek videoda boss'a kapatacağız. Öyle söyleyeyim arkadaşlar. Çok da sizi sıkmak istemiyorum çünkü yani sizi çok da sıkmak istemiyorum çünkü daha oynayacağım, tekrar oynayabileceğim oyunlar var. Mesela bundan sonra hani Swamp Attack'tan sonra Earth to Die'yi oynamayı düşünüyorum arkadaşlar. Zaten size bir ara söylemiştim. 24. level'a girelim arkadaşlar. Burada mutant ejderha ile savaşıyorduk. Kendisi bir mutant dev bir ejderhaydı. Ateş püskürten işte 5-10 tane gözü olan bir ejderhaydı. Roket aldım. Roket biz en son sizlerle beraber kullanmış mıydık bilmiyorum. Oo evet geldi. 9 tane gözü var abi. 9 tane gözü var. Şu an ben bir şey atamam çünkü bu adiler var. Gel bakayım. Hop. Buna roket atacağım abi. Bir şey diyeceğim zaten. Atom bombası adamın içinden geçti. Bu bize böyle ejderha püskürtüyor diyecektim az kalsın. Ateş püskürtüyor ve evet. Bundan önce de bu arada Plants vs Zombies 2'nin yeni videosunu attım. Akşam videoyu izlemeyi izleyebilirsiniz. Evet güzel. Ve arkadaşlar bir yıl sonra hemen çok hızlı bir şekilde yendik. Bir yıl sonra. Evet. Şeylerin mutant olmaya başladı. Bunlar çimen mi ya? Bunlar garip bir şey gerçekten. Ya bir yıl sonra iyice olan oluyor yani. Evet, bölüm 6'ya geçiyoruz. Burada da Kezban teyze. Buradaki boss da mutant bir boss'tu. Gerçekten mutanta uğramış bir boss'tu. Gerçekten mutant bir boss'tu. Bakın şu an ilerleyebildiğimiz kadar ilerleyeceğiz. En fazla böyle 7. 8. level'lara falan en fazla geliriz. Ondan sonra yarın değil ama yarın nasıl yani? Yarın da gelebilir. Yarına kadar gerçi istesem yetiştirir mi bilmiyorum. Yarın gelir mi Swamp Attack? Bilmiyorum. Ama en kısa sürede Swamp Attack'a çıkacağım. 1 veya 2 gün sonra ikisinden biri arkadaşlar. Ya bu hafta da bu hafta değil de bugün pazar günü pazar, pazartesi, salı, çarşamba, perşembe, cuma günü arkadaşlar, bu hafta cuma günü arkadaşlar karne alacağım ve bu hafta cuma günü arkadaşlar ortaokulum tamamen bitecek. Yani ya bir garip geliyor tabii hani yani güzeldi yani tam okuyamadık zaten 7. sınıftan, hani 7. sınıfı zaten hiç okuyamadım, 6. sınıfı da yarısına kadar okudum.
Yani garip oluyor yani tabii yani bitecek. Ben de gidiyorum tabii yani son olarak göreceğim şimdi bir daha yani nerede göreceğim abi hepsini. Son olarak gidiyorum, sevdiğim arkadaşlarımla falan vakit geçiriyorum. İşte oyun falan konuşuyoruz. Öyle yani hani. Çünkü hani gitmesem pişman olacağım biliyorum yani. Hani gitmesem pişman olacağım. Hani gidiyorum ki hani bir daha göremeyeceğim zaten. İstesem de bir daha göremeyeceğim çoğunu. Hani görebileceklerim de var tabii. İstesem görebileceklerim var da hani böyle okuldaki kadar rahat olmasa bile. Hani okuldaki gibi her gün her gün göremem de hani gene de görebileceklerim de var ama ben yine de gidiyorum arkadaşlar. Yani gidiyorum yani okula bir gidiyorum. O yüzden ben gidiyorum yani. Hop. Güzel. Burada da bu arada şey geldi. Kırmızı boss geldi. Bu arada bir tane arkadaşımız yorumlar demişti abi bildiğiniz üzere Steve Legas'ta 3 hafta mıydı? 4 hafta mıydı? 3 hafta sonra da yani 3 hafta sonra arkadaşlar bildiğiniz üzere 200. görev oynayacağız. 200. görev size nasıl bir görev olacak yani? Sizce 200. görev nasıl bir görev olacak? Yani benim tahminim 200. görev 100. görev gibi uzun ve kasvetli bir görev olur diye düşünüyorum. Zorlu bir görev olur diye düşünüyorum arkadaşlar. Yani 200. görev olursa inşallah bir şeyler yaparlar. Bari onlara bir şey yapsınlar. Bari güncelleme getirmiyorsun oyunda. Bari onu bir getirsin değil mi? Ama bilmiyorum genelde yani. 100. göreve Allah var. Güzel görev. 100. görev ben bayağı seviyorum ama inşallah 200. görevde onun gibi olur ya. Bilmiyorum. Tekneciler geldi abi. Tekneciler de hiç sevmem. Çok zor ölüyorlar çünkü. Bir de bunların kask takmışı da çok zor. Tekneye dikkat diyor bizimkiler abi. Korkuluk atalım bu nereye geliyor? Atı gelemezsin. Evet birazcık roket şovu ya aynen. Hop, roket de bayağı eğlence bu arada. Ben video dışında bölümler geçerken işte boss'a kadar olan bölümde bayağı eğlendim yani, güzel. Korkuluk yalnız kırıldı. Moralim, yani moral değil de. Çok üzülüyorum ya. Korkuluk ölüyor ya. Benim en iyi dostum korkuluk. Canavarları benden uzaklaştırıyor ama o kırıldığına ben üzülüyorum. Olmuyor yani. Ve bu lanet olası tipsiz şeyler tekrardan benim evime doğru dalıyor. Güzel konsept oldu. Adamların kafasına kafasına roket arkadaşlar. Allah! Allah! Örtoda'ya tekrar oynayacağız abi. O bayağı güzel olacak yani. Örtoda'ya tekrardan oynayacağız. Bu ne abi? Aynen. Gemici bakın. Allah belasını versin diyorum. Tam böyle kafasına bam diye kafasına geçireyim atıyor abi. Ya bunlar bana yaklaşamaz şu anda. Bunların kaskı takmış var ya, siyah bir kask var metal. O çok zor abi. Onu takınca çok zor ölüyorlar. Gerçekten yani çifte pompalıyla 7-8 kere vurmanız gerekiyor yani.
Hatta 10 kere bile olabilir yani. Kritik attığımız halde 7-8'dir. Ya bilmiyorum, hatırlamıyorum tam ama. Bir tane bile mayının patlamadı bak. Bir tane bile mayının patlamadı, bence gayet iyi bir başarıydı abi. Bir tane bile mayının patlamadı. Bir tane bile mayının patlamadan bölümü bitirdim. Bence gayet güzel bir başarı abi. Yani bu iyi bir şey. Ya bu videoda 15 dakikalık oldu arkadaşlar, çok da sıkmak istemiyorum yani. Çünkü bölümler hemen hemen aynı olduğu için ben bile sıkılıyorum yani. Ha, bölümler zorlaştıktan sonra bayağı zevkli olur tabii. Yani şu 6. harita bile bana yani hiç de zor gelmiyor yani. Hani 7. haritadan itibaren artık zorlaşır diye düşünüyorum abi, zorlaşsın ya. Hiç şey olmuyor hani böyle zorlu olmayınca artık zorlu o kadar alışmışım ki böyle yeni oyunlardan işte. Zorlu seviyorum. Oyunlarda zorluğu severim. Yani gerçek hayatta da zorluğu severim. Yani zorluklarla uğraşmayı severim. Kolay hiç sevmem yani. Çok kolay sevmiyorum. Ha çok kanser de sevmem. Orta biliyorsunuz zaten. Çoğu insanın sevdiği tür. Ama ben zor da yani zor severim. Çok normal değil, zor seviyorum ya ben. Ben zor seviyorum. Çoğu insanın belki sevmediğini seviyorum da bilmiyorum ya. Belki seven de var. Seven vardır da illa. Fazla mı da bilmem. Ben seviyorum ama zorluklarla uğraşmayı. Evet, iki tane bazuka verdi. Teşekkür ederim. Yani minigunla sineklerde taramadık artık demeyelim. Bir zahmet demeyelim. Adam gibi dalmıyorlar ki ben de bunlara roket atayım. Bunlar baba adamlar nasıl kendi arılar tarafından ölüyor ya. Abi bu dalga mı geçiyorsun ya? Ya 6. haritaya gelmişiz. Oyunun gerçekten hani böyle ciddi level'larına gelmişiz. 6. harita oyunun yarısından da fazlasına gelmişiz ama sen bana hala sinek diyorsun ya. Bu nedir abi? İkinci haritadan gelen sinekler yani ikinci harita şu büyük sinekler biraz daha kabuklu sinekler var ya. Birinci bir de diğer ezik sinekler birinci bölümden zaten. Birinci haritadan. Dalga geçiyor oyun benimle ya. Sana zorluk yok diyor kardeşim. Oğlum hilede de zorluk olmayınca da bir anlamı kalmıyor ki. Rakun geldi. Rakun gene beni zorlar diye düşünüyorum. Rakun at benim kafama bazukuyu. Bazukuyu. Evet bazukuyu abi. Bazukayı değil. Bazuku. Muhteşem ya. Vallahi yeni bir silah çıkartmak üzereyim abi. Bazuku. İsmini Bazuko koyacağım. <laughs> Ya iyi iyi.
Ya aslında arkadaşlar yakın zamanda değil de hani böyle yakın zamanda değil de yanlış dedim. Bir canlı yayın yapmak istiyorum ama canlı yayın yapamıyorum. Neden diye soracak olursun. Aslında şu an imkanım ama eve internette geldi bildiğiniz üzere, artık evimde internet de var. Neden çekmiyorum? Çünkü zaten benim kanalda bir tane canlı yayın var. 1000 abone özel bir canlı yayın yaptım. Ben zaten kanalıma gidip hani en altta oynatma listesi de var. Her yerden ulaşabilirsiniz. Ona o video o şey canlı yayına gidip bakarsanız zaten neden çekmediğimi anlarsınız. Sesim gidip yani tık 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 böyle cızırtılı şeyle geliyor. Sıkıntılı geliyor. O yüzden ben canlı yayın yapmıyorum. O sıkıntı olmasa ben canlı yaparım bu arada. Gerçekten yapabilirim. Hani her zaman olmasa da her gün yapacak çünkü hani o kadar zamanım o kadar şeyim yok ama mesela böyle atıyorum abi. Yani haftada bir iki de değil hani böyle ayda diyeyim yani. Çünkü çok da atamıyorum yani. Çok da canlı yayın atacak zaman yok. Çok da hani ben şey değilim hani böyle. Böyle saatlerce telefon başına bilgisayar başına oturan bir şey değil. Yani ben böyle otururum hani böyle oynarım sonra işte hava alırım. İşte dolaşırım yürürüm. Benim kafa öyle yani. Öyle çok şey yapamıyorum. Ama mesela örnek veriyorum atıyorum kafadan mesela. Ayda mesela 4 hafta içinde yani ayda 4 hafta içinde mesela 2-3 kere belki canlı yayın yapabilirim yani. İmkanım olduğu kadar yani. Bir de ben gezip dolaşan bir insan olduğum için hani böyle yani çok da canlı yapacak zaman da yok. Ama yaparım yani. Ya şu sıkıntı olmasa yaparım ama işte yani tekrardan canlı yayın çekmeyi denemedim bu arada. Belki tekrardan canlı yayın yaptığımda bu sıkıntı olmaz. Bilmiyorum yani. Ya bilmiyorum yani. Çünkü canlı yayın gerçekten çok güzel bir ortam abi. Yani arkadaş insanlarla gerçekten canlı konuşuyorsun, sohbet ediyorsun. Kötü bir ortam değil yani. Güzel. Gayet iyi. 9000 kaç altın aldık orada göremedim. Bir 2-3 bölüm daha oynayalım abi. 7. 8. bölümde yani tam da tahmin ettiğim üzere 7. 8. level'lara geldik abi. Bataklık istilacılar. Hadi bakalım. Mesela ben şöyle bir konsept buldum. Şimdi şöyle bir konsept buldum canlı yayına. Stick War Legacy canlı yayını yapacağım zaman abi. Şöyle bir şey yapacağım. Zombi moduna gireceğim. Yazın challenge diyeceğim abi. Yazın challenge diyeceğim. İlk challenge veren kişinin challenge'ını yapacağım abi. O canlı yayında o anda. Yani öyle bir konsept buldum mesela. Aklımda öyle bir konsept var. Canlı yayın yaptığımda onu yapmak, onu direkt yapacağım yani. Bak gayet iyi. Yani mesela sizden challenge fikri isteyeceğim. Stick War Legacy zombi modu son süreler için. Mesela şu kadar atıyorum kafadan mesela 2 elit birlik, işte 3 altın sperton, işte bir tane grifon, 5 tane altın okçu. Yani mesela bir challenge, ilk challenge veren, ilk challenge atan kişinin challenge'ını yapacağım abi. Hani tabii böyle çok abartılı challenge'lar da yani çok abartı challenge'lar da almam. Çok böyle düşük seviyede challenge'lar da almam.
Orta challenge'lar alalım. Yani çok da yani orta derecede challenge'lar alırım abi. Yani çok böyle 50 tane 100 tane Griffon bas gibisine almam tabii. Telefon çöker abi. Canlı yayın gider. Hoppa. 50 tane adam geliyor üstüme. Hop sen de öldün. Pat. Hadi. Hadi yallah. Haydi yallah oğlum. Haydi yallah karavana. Şimdi aslında geçebildiğimiz kadar bölüm geçelim ki video dışında da oynamam kolay olsun abi. O yüzden dün de bu arada Karayaz Kar'ın 3'ünün videosunu attım arkadaşlar. O videoda gerçekten güzel video oldu. Denizaltı Volta kapısı geri bir hovercraft adlı bir araç elde ettik ve o şeymiş galiba. Bir tane arkadaşımız yorumla yazdı ki hatta iki tane arkadaşımız yorumla yazdı. Birincisini söyleyeyim hatta. Tankimenatör oyunun en güçlü 3. boss'u, 3. arabasıymış. Onun dediğine göre tam bilmiyorum. Onun dediğine göre 3. canavarıymış. Bayağı güçlü zaten. Yani oyunun en güçlü 3. canavarıyla bence oyunu geçebiliriz. Diğer bir bilgi de bir tane arkadaşımız yazmış ki Hovercraft oyunun en yükseğine çıkabilen aracıymış. Zaten uçan tehdit diyor Hovercraft için. Hani hiç sürmeden video dışında video içinde ilk kez sizlerle beraber süreceğim. Ben elmas falan da kalacağım tabii. Ya inanın arkadaşlar yani gezmeye falan gezme dışında hani mesela geziyorum kendime ayırdığım vakit dışında abi full şey yapıyorum hani. Mesela bilmiyorum nasıl dolaşıyorum arkadaşlarımla oyun oynuyorum falan. Ondan sonra abi full şey yapıyorum. Hatta ondan önce abi daha sabah mesela kalktığımda diyelim. Direkt oyunlar açıyor. İlk mesela DTA Zombie Warfare'e giriyorum. Orada reklam izliyorum. Para kasıyorum. Orada gereken bölümleri falan geçiyorum. Ondan sonra DTA Zombie Warfare'den çıkıyorum. Shadow Fight 2'ye giriyorum oradan. Shadow Fight 2'den biraz şey kasıyorum. Altın kasıyorum. Bir de reklam izleyerek elmas kasıyorum her gün. 10 tane bayağı elmasım birikti Shadow Fight 2'de. Daha burada çifte pompalıyı açıyormuş. Öyle abi. Shadow Fight 2'de işte altın kasıyorum. Bayağı bir hayatta kalma oynuyorum. Oradan çıkıyorum. Shadow Fight 2'den çıkıyorum. Karayaz 3'e giriyorum. Orada elmas kasıyorum. Oradan çıkıyorum. Plants vs Zombies 2'ye giriyorum. Orada reklam izledik işte kasıyorum. Yani inanın şey yani hani oynadığım videosunu çektiğim seriler için hani her gün her gün uğraşıyorum, kasılıyorum video dışında ki videoda rahat olsun, videoda rahatça oynayabilelim. Ama bunlar beni yormuyor çünkü ben bunları yaparken eğleniyorum yani. Hani bunlar herhangi benim için yorucu şeyler değil. O yüzden sıkıntı değil yani.
Ya şey bilmenizi istemem. Yani gerçekten uğraşıyorum yani. Hani video çekme, hani şey yapmak için video dışında işte rahat edelim diye. Videoda rahat edelim. Çünkü şimdi ben video dışında elmas kasmasa yani mesela örnek veriyorum atıyorum Karayaz Kar 3 için. Elmas kasmadım diyelim zart diye kalacağız videoda öyle. Çünkü videoda en altı en elmas mı kasacağım, bölümlerde mi ilerleyeceğim değil mi? Birini yapman gerekiyor. Onda ben video dışında bir elmas kasarak bir tane seçenek bırakıyorum, öyle de rahat oluyor yani. Öyle olması lazım abi yani video çekeceksin öyle yapacaksın abi. Kimse kusura bakmasın öyle yapacaksın yani. Video çekeceksen kusura bakmasın hiç kimse, hani gerekse o oyunu oynamayacaksın. Sadece videoda oynayacaksın, direneceksin. Ben zaten öyle çok şey yapmıyorum hani. Direniyorum yani sadece böyle altın kasmak, elmas kasma amacıyla oynuyorum. Onun dışında hikaye modunda falan hikayeyle alakası varsa oyunu mesela oynadığım oyunu oynamam abi. Aynen. Bir de bu Swamp Attack videolar konuşma videosu olarak da diyebiliriz. Çünkü hani aynı tür bölümler zaten hemen hemen bölümler gelişiyor falan hani bazı mesela bunda kirpi geldi hani bazı farklı oluyor ama bir de biz bir kere bitirdiğimiz için oyunu bir de hileye oynuyoruz. Öyle konuşma olarak geçiyor. Sohbet muhabbet oluyor. Allah. Bu arada benim bir tane roketim kalmış. Şey iki tane. Evet, şimdi bir tane, şimdi sıfır tane. Yani o kadar şey yaptıktan sonra aküyü de atmam çok atom bombası. Akü ne abi ya? Akü, atom bombası akü diyorum. Atom bombası atmam çok garip. Gayet iyi. 10.000 altınımız oldu. Ve tamam arkadaşlar illa 20 dakika olacak diye bir şey yok zaten, bu videomuzu burada noktalayalım. Güzel videoydu arkadaşlar. Güzel ve abi al bitmedi yalnız dedim ne oldu bu adam girdi ne? Bu videomuz arkadaşlar bayağı iyi bölümlerimizi yine ilerledik ve 8. bölüme kadar gittik ve bugün 5. haritanın boss'u savaştık mutant ejderha ile. Aslında bu mutant ejderha ile mutant ejderha da değilmiş. Mutant dinozormuş abi. Evet dinozormuş bu. Mutant dinozor ile savaştık. Çünkü kanatları falan yok. Ben niye buna ejderha diyordum bilmiyorum. Ejderha ama alev püskürtüyor. Evet oradan da ejderha diyebiliriz. Evet. Ay ejderha ile dinozorun karışımı bir şey, mutant böyle bir şey çıkmış. Bir de uzaylıların karışımı. Böyle bir yaratıkla kapıştık arkadaşlar. Ondan sonra 8. bölüme kadar gittik. Ben bu video dışında bunu oynadım. Yarın mutant Swamp Attack gelmeyebilir. Yarın şey videosu gelir mesela. Stick War Legacy videoda biz bir tane şey yapacak işte. Mesela Griffon vs tüm hikaye modu. Tüm harita. Hikayedeki tüm haritalar işte Spertonlardır, okçulardır, tüm harita. Öyle bir şey yapacağım. X-Tongent'tan başlayıp böyle Kayra'da Griffon'u öyle yapmayı düşünüyorum. Bakacağım. Ne olacak ne olacak bilmiyorum arkadaşlar. Arkadaşlar video ben like abone olmayı unutmayın. Bir dahaki videoda görüşürüz. Şimdi kendinize bakın. Bay bay.